Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün Gun Ball adında bir oyun oynuyoruz. Blade Ball'un böyle silahla atışını düşünün arkadaşlar. Yine top atıyoruz ama silahla vuruyoruz topa. Böyle piyam yapıyoruz, top gidiyor. Hani böyle silahın ucundan bir rüzgar, bir esinti çıkar ya. O topu ittiriyor işte. Öyle yani. Bence güzel bir oyun. Evet, bu arada böyle videolar gelecek. Yeni simülatör oyunları. Yok bilmem ne bol, yok simülatör oyunları. Bir sürü böyle videolar gelecek. Onun için hazırlanıyorum arkadaşlar. Yeni bir yeni bir oyun bekliyorum. Bu yeni bir oyundu arkadaşlar. Ben de bunu çekmek istedim. Gördüğünüz üzere herkes birbirine top atıyor. Şöyle hatta izleyebiliriz arkadaşlar. Bakın. Böyle topa vuruyor. Mesela görünmez oldu adam. Ve ayrıca silahları da böyle satın alabiliyorsunuz. Bakın burada mesela efekt ve silah sandığı alabiliyorsunuz. Mesela güzel mücevhermiş. Ben bir tane açacağım. Bakalım ne geliyor. Atlamayacağım. Evet. Ya puy. Oo, güzel bir silah. Güzel ya. Şimdi bunu buradan takıyoruz galiba. Evet. Ay güzelmiş ha. Yüz elmasım kaldı. Bir elli, elli mücevherim daha olsaydı bunu alırdım. Gördüğünüz gibi silahım değişti. Ejderhalı bir şey oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın şey yapabiliyoruz. Şunları kapatabiliyoruz. Bir de A F K diyerek de böyle A F K kalabiliyoruz. Güzelmiş. Buraya gördüğünüz üzere bir tane silmiş. Hadi lütfen Chroma gen çıksın. Çıkar mı sizce? Bu iki yüz elli mücevher. Aa, buna bir tane de iz açalım. Bir tane iz alalım. Efekt işte. Bakalım ne efekti? Ha, ölme efekti. Blade Ball'daki gibi. Bakalım bana hangi renk gelecek? Ya mor gelmesin ya. Yeşil geldi. Güzel. Yeşil zaman. Evet, yeşil geldi. Bir tane açabilirim. Ben bir tane daha şey açmak istiyorum. Atlayacağım. Ne geldi? Ah be. Aa, hangisi daha iyi? Bence bu daha iyi. Aynen. Bu daha iyi.
Arkadaşlar ben artık oyundan İngilizce oynuyorum bu arada. Niye diyecekseniz İngilizcemi geliştirmek için hem de daha okuyucu oluyor. Türkçe'ye çevirdiklerinde ne dediği anlaşılmıyor bile. Doğru mu doğru değil mi anlayamıyoruz. O yüzden İngilizce oynuyorum. Ee, burada quiz varmış. Bakalım görevlere. Günlük görevler. yirmi beş kill al diyor. İki kez oyunu kazan diyor. Oyunu beş kez oyna diyor. Tamam. Klasiği seçiyorum. Ve oyunumuza hemen başlıyoruz. iki, bir ve başla. E, bir, başla. Aa bakın dash de var. Böyle süper güçler yok ama galiba. Ya da biz alıyoruz. Ha doğru. Biz alıyoruz. Başladık vallahi. Güzel oyun ha. Dash var bakın. F ile vuruyoruz hadi bakalım. Aa bana geliyor. Ay yok lan, direkt vuruyormuşuz topu. Silah mermisiyle. Ben diyorum topu şey yapıyorum. Ben onun topu mermi sandım. Aa birileri gidiyor. Aa! <laughs> Alt tarafı ateş edeceksiniz ya. Bu kadar basit. Evet. Ablamız vurdu. Maalesef. Kim? Galiba ben. Yok. Ben mi? Yok. Hadi bana gelsin. Bazen basmıyor. Aha. Bakın F tuşu kırmızı olduğunda. Aa bir kill aldım. Hadi bana gelsin. Ben niye bana gelsin diyecek yapıyorum. Hiç bilmiyorum vallahi. Sorgulamayın. O bende. Of. bir ve bir. Hadi bismillah. Ben bunu bence ezerim geçerim. Kolay.
Oğlum öyle devam et. Oy kazandım. Oğlum ilk oyundan kazandım valla. İlk oyundan kazandım be. Yes be. Favorini atmak ister misin? Hadi neyse atalım. Güzel. M V P olduk arkadaşlar. Bir bin aldım. Yay. Kilim kaç? Kilim iki. Oğlum güzelmiş ya. Kolay oyun ama. Oynama süresi rewardları ödülleri. Başlıyoruz fight. Mükemmel ya. Oğlum ne oluyor lan orada? Buldum. Şöyle oynarsak ne olur? Böyle daha rahat sanki. Yok lan şöyle daha iyi ya. Oradan oraya, oradan oraya. Aa bana sandım. Aa bana geliyor. Ah be. İyi oynuyorduk ama. İyi oynadık. Siz uzun video sevmediğiniz için ben bu videoyu burada kapatmak zorundayım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.